Evet arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle Oyun G G sitesiyle ilgili yaptığım geçenki şeyden sonra e, yorumlar geldi. Kurucularından gelmiş, bir tane de kızdan gelmiş arkadaşlar. E, ben bu size yani bunlara ya da kendime hacker dedim, yani hacker dediğim olmadı, hiç demedim. Yani bu gerizekalılar kendini hacker sanmış diyor. Ben o müziği e, neden koydum? Arkadaşlar neden koyduğumu söyleyeceğim şimdi. Şuraya bir girelim. E, video sade kalmasın diye koydum arkadaşlar. Video sade kalmasın diye müzik koydum. Müzik koymak suç mu? Amına koyayım. Şimdi arkadaşlar e, yani bunlar geçen gelmiş kızın biri küfür etmiş, küfür etmiş demişim. E, hakaret ediyor bana. Ben de yani küfür ettim. Şimdi geliyor buradan pezevenk, it, anor, şerefsiz köpek falan diyor. Küfür etmeseydi ben de bu yorumları kaldırmayacağım. Kalsın öyle. Durum yok, sıkıntı yok arkadaşlar. Oyun G G sitesini çökertmeyi denedik. Yani telefonla yani önlemini alabilirlerdi. Alabil, aldılar hatta şu anda, yani çökertemiyorum. Harbiden gerçeğe gerçek çökertemiyorum. Ama inşallah çökertiriz bir günde. Yine önlemini alırlar. Böyle böyle devam eder. Site güvenli olur yani. Şimdi giriyoruz, bakıyoruz, girebiliyoruz. Ee, simülasyon hazırlamışlar gibi bir şey ama e, çökertmeye başladığım anda bir iki dakika sonra şey oluyor böyle, kendi I P adresimi göstermiyor. Gerçek I P adresimi göstermiyor ama yani site kapandı gibi bir simülasyon şey yapıyorlar. Yani öyle. Şimdi arkadaşlar yani bu kadardı. Bu kadar. Yani hacker dediğim olmadı kendime. Yani bunlar götünden uyduruyor hacker'ı. Ben hacker deseydim yani bakın e, şurada da demiştim. Nerede? Daha önceden, hatta onlardan daha önceden gidip eski yorumlara okumuyorlar arkadaşlar. Geliyorlar burada bana e, mallık taslıyorlar. Şimdi Nihat Hatipoğlu'nun takşit, takşitini yani siz hackersınız demiş. E, hayır, site çökertmekle hacker olunsa daha fazlası gerek. Hackerlık yolundayım. Evet, hackerlık yolundayım. E tabi bu bir zaman alacak. Biz bir sene, iki sene. Yani şu an hacker değil lamer gibi bir şeyim herhalde. Ben de bilmiyorum. Şimdi hani bu kadar salaklık gerek yok. Ben bunları yorumlarını kaldırmayacağım dediğim gibi. E, videolarımıza devam edeceğiz. Alttan müzik yapıştırmış, yazı yazmış, Hacker Okan sanmış. Hacker Okan kim amına koyayım? Ben onu tanımıyorum daha. Şimdi arkadaşlar yani bugünlük video bu kadar. Bir dahaki videolar görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Yani kısa kesmek zorundayım. Yemek yiyeceğim falan.